Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu video pek neşeli olmayabilir. Çünkü gündemimizde koronavirüsü var ve koronavirüsü Hollanda'ya da vurdu, bulaştı. Yasin, ne diyorsun bu işe sen?
Ne diyeyim?
Ne diyeyim bilmiyorum. Ne diyebileceksin ki? Sinan sen?
Bilmiyorum.
Sinan zaten <laughs>
O, oğlan okul tatili diye seviniyor oğlum.
o, o okul okul tatili olan diyor ki ben okula gitmek istiyorum diye. <laughs> Bize faydası dokundu mu yoksa zararı mı dokundu koronavirüsün?
Kablo satıyoruz bol bol.
Valla arkadaşlar şuradaki gördüğünüz boşluklar, şuralar hep display kablosu, monitör kablosu, birleştirme kablosu, H D M I kablosu falan derken baya baya ya bize iyi gitti gibi geliyor ama
Baksana kendi tuvalet kağıdımı da buraya ayırdım.
ha aynen bende de var birazcık burada. Ne olur ne olmaz bak. Şurada.
Oğlum gelecek sanacaklar lan. Tamirde kullanıyoruz onu, tamirde.
<laughs>
<laughs>
Yok, bunları tempered glass yapıştırırken, yani şu camları yapıştırırken alkolla silip onları kullanıyoruz. Ama arkadaşlar size şöyle bir dışarıdan görüntü alayım. Bugün salı günü, hava güneşli, tıklım tıklım insan olurdu. Çünkü buranın sonu park. Burada hep koşu falan yapıyorlar öğrenciler. Bu bina komple öğrenci binası. Bu mahalle bina, öğrenci binası. Fazla yürüyen yok. Hiç lüzumsuz işler için dışarıya çıkan yok. Ayrıca bugün Rüttü bizim lafta başkan mı diyeyim artık, ne diyeyim? Havuç yarısı mı diyeyim, ne diyeyim? Konuşma yaptı.
Dün yaptı dün.
Dün işte yani. Ne dedi Rüttü?
Hepimiz hastalanacağız.
<laughs>
Ama yavaş yavaş birer birer hastalanın ki hastaneler dolmasın diyor. Hani öyle öyle bağışıklık kazanalım diyor. Grup bağışıklığı.
İtalya lockdown yaptı.
Lockdown lockdown yok dedi. Hepimiz hastalanacağız dedi.
Türkiye bir sürü önlem aldı. Burada daha herkes Fransa'da lockdown, Almanya'da başlamış bir kısmı lockdown herhalde, değil mi?
Fransa'da lockdown'da. Aslında bir yandan işe yarıyor. Böyle bir birkaç hafta lockdown yapınca yine bir ülkede hastanelere gidişi azalıyor bence.
Arkadaşlar hastaneler videoları görmüşsünüzdür. Gelen giden videolar gerçekten tıklım tıklım. Yasin diyor ki <laughs> bir yatağın üzerinde üç kişi yatıyor diye. <laughs>
Hastaneye gitmeyeceğim bak. Bu, hasta olsam bile bence gitmeyin hastaneye. Orada hatta İtalyan doktorlar, Hollandalı doktorlar dedi ki insanlara, e, biz karar veriyoruz kimin yaşayıp öleceğine. Hatta burada bir tane Şehraz diye bir tane oğlan var. on altı yaşında. Oğlan iki üç hafta narkoz altında yatacakmış. iki üç hafta narkoz altında yatan kişiden ne bekliyorsun? Ne hayır bekliyorsun sen? Adam koronada ölmüyor ki, narkozdan ölüyor orada.
Ya benim anlamadığım bir şey var. Her şey güzel hoş da. Benim anlamadığım millet tuvalet kağıdına saldırıyor. <laughs> <laughs> Buradaki millet coşmuş.
Onu yiyecekler herhalde.
Tuvalet kağıtları tilt. Sütler tilt bitmiş. Be hatta dur ben size şimdi göstereyim dur. Evet arkadaşlar, şişelerin içindeki uzun boy uzun tutabileceğin şeyler hepsini almışlar. Az bir şey kalmış. Gördüğünüz gibi terekler yavaş yavaş boşalmaya başlamış. Halk barınlık uzun zaman tutabileceğin sütler boş. Un, pasta, kek yapabileceğin şeyler yavaş yavaş boşalmış. Un zaten bitik. Buzlukta saklayabileceğin şeyler bitmiş. Su. Suyu tüketmişler. Bir bunlar var küçük. Büyük şişeler hep bitmiş. Tuvalet kağıdı bitmiş. Göt yıkama bezleri bitmiş. Silme bezleri. Fırına atmalık ekmekler bitmiş. Hep buraya hep ekmek diziliydi. Şunun gibi şeyler. Onlar bitmiş. Bir de Drugstore'ya gittim. Yani burada böyle eczaneye benzeyen bir mağaza var bizim köşede. Ee, ağza takmalık kepler var mı dedim. Bitti dedi. iki üç gün oldu biteli ve gelmiyor. Geldiği an zaten direkt satılacak diyor. Yani ciddi bir şekilde buna istek var burada. Neyse. Biz şöyle bir piyasayı gezelim. Ne, ne var ne yok. Bir de bizim garajcıya uğrayalım. Bakalım onlar bu konu hakkında ne düşünüyor. Bir de onların bilgisini alalım. Hadi bakalım. Gezmeye devam. Bakalım yakalayabilirsek. Telefona çıkarsa Selçuk'la da bir konuşalım. O bakalım o ne düşünüyor bu konu hakkında. Belki onunla FaceTime aracılığıyla görüşürüz. Ee, bildiğiniz gibi artık salonları, ondan sonra bütün Horeca yani yiyecek içecek satan şirketler müşterilere kapatılmasını talep etti. O yüzden gördüğümüz gibi fitness salonunun girişindeyiz. Ve bura kapalı <laughs> ama herhalde biri spor yapamadan duramamış. Kapısını kırmış, yine de içeriye girip sporunu yapmış, ondan sonra da gitmiş herhalde. <laughs> Kapısı falan kırık herhalde. Bundan sonra böyle cam pencere inecek aşağıya. Bazı insanlar bir şeylere ihtiyacı olduğu zaman. Aman diyeyim, Allah yardımcımız olsun. Allah bize bol sağlık, sıhhat versin. Bol güç versin. Arkadaşlar en önemlisi duamızı eksik etmeyelim.
Belki her şeyi düzgün yapamıyoruzdur ama şu günlerde gerçekten bize iman lazım. İmanımız güçlü olsun. Hakkımızda hayırlısı bakalım, devam ediyoruz. Şimdi Seyitgil'e doğru gidelim. Bizim garajda Caner abi falan ne diyor bakalım bu konu hakkında merak ettim. Onların düşüncelerini alalım. Bir de şu düğme, şuradaki düğme kırılmış. Onun yenisini aldım. Onu da hemen taktıralım. Ne olur ne olmaz. Şimdi garajlar kapalı olur falan. Ben sevmem öyle yarmış. Hemen onu bir halledelim. Ne olur ne olmaz. Benzinimizi de alalım, dolduralım. Gördüğünüz gibi benzin de bir euro altmış yedi kuruş olmuş. V-Power yani doksan sekiz, normal benzin değil. Bayağı bir fark oynamış yani, bayağı bir fark var. Ne olur ne olmaz biz benzinimizi falan dolduralım da benzinsiz kalmayalım sonra. Bu arada benzinleri doldururken de eldiven eldiven kullanın ha, madem yani temiz yapacağız bu işi, iyi yapalım. Eldiveni sadece iş yaparken değil böyle.
Alırsın ikinin birini.
<laughs> Sen de bu, böyle mi çalışıyorsun artık? Koronaya önlem yukarıda.
No bro. Aslan eğilmeyi taktık.
<laughs> Can abi sen bu, bu koronavirüsüne ne diyorsun, ne düşünüyorsun?
Ben düşünmüyorum. Düşünme işini size bıraktım.
Sen ne düşünüyorsun bu işe?
La alienler geliyormuş bizi yemeye. Dikkat edin ha.
Tuvalet kağıtlarını bitirmişler, sen ne diyorsun bu işe?
Onlar manyak ya. Kafayı yemişler.
<laughs> Can abi sen stokladın mı eve?
Bayağı bir çoğalttı.
Tahretlerin, tahretlerin, gö götünü...
Ne?
Tuvalet kağıdını.
Tuvalet kağıdı neyse biz onu stoklamıyoruz da öbür şeyleri aldın mı?
Her şeyi aldım.
Adam
Vitaminleri tamam.
Göt...
elde, eldiven bile takıyor artık ya. Sen el, ellerini göreyim. O, sen ben koronaya kafa atarım diyorsun öyle mi?
Kardeş götünüzü yıkayın.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
V S Papi'yle uğraşmayın.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arap tamirde ama bura kapanmamış. Size size şey yok değil mi? Kapanma yok daha.
Ya daha gel gel, sıkıntı yok.
Daha önümüz şey yaz diyor ne öyle mi?
Aynen de devam.
Hayırlısı bak. Önlemimizi alalım da. Değil mi Can abi? Senin ağzında mu...
İzi, izine, izine kadar açığız.
Ma hani şey ağzında maske yok senin.
Arabanın altında çalışıyor. Senden
Karbon Cleaning elindeydi, her yeri temizliyor. Koronavirüse karşı seni koruyor. <laughs> Ona göre buraya gelip yaptırabilirsiniz. <laughs>
yirmi dört saat arayabilirim.
yirmi dört saat açığız diyor değil mi?
He.
Hadi bakalım.
Fazla ekmek yok. Normalde şuralar hep dolu olurdu. Ekmek yok. Tuvalet kağıdı yok. İptal. O da yok, bu da yok. Rusya'ya döndük ha.
Arkadaşlar gördüğüm, görmüş olduğunuz gibi dört saat sonra Yasin de biraz çekti. Marketin ne durumda olduğu. Bize telefon açıyorlar. Açık mısınız diye şaşırıyorlar. Herhalde bu gidişat iyi gitmiyor bence. Yakında herhalde buraya da bir lockdown gelecek.
Gelen şaşırıyor değil mi?
Gelen bir şaşırıyor. Rutte de zaten açıklama yaptı ya.
Açık mısın?
O açıklamadan sonra on milyon kişi infekti kaptıktan sonra e, zaten geri o şeye başlayacak.
Aynen. Ha, hastalanmazlar diye. <laughs>
He, ondan sonra geri iyileşmeleri başlayacakmış laftı. La zaten on milyon hasta olduktan sonra daha ne yapacaksın? on, on bin hasta var. on bin hastada bile yataklar full. Artık doktorlar ameliyat yapamıyor. Bütün ameliyata girecek olan insanlara mektup geliyor ki ameliyat devam etmiyor, o yüzden evde kalın diye. Bunlar diyor ki on milyondan sonra <laughs> geri düzelecek. <laughs> Tövbe estağfurullah. Nerede bizim arkadaşımız şurada kolonya bak. Kolonya bitiyor bitiyor. Bu bitti mi? Bitti.
O biter o iki günlük şey var.
Hastane bile sıkıntılı. Artık e, acil olmadığı şekilde bütün, hani acil olmayan bütün insanları geri eve gönderiyor. Evde hastalığınızı geçirin ya da ağrınız varsa evde geçirin diye. Çünkü hastaneler artık tıklım tıklım dolmuş burada da. Yer yok. Ayrıyeten doktorların malzemesi yok zaten, malzeme bitmiş. Hele hele e, şu ağızlıklar olsun, eldivenler olsun, e, ondan sonra alkoller olsun, temizlik alkolleri bitmiş, tükenmiş. E, biz kontağa geçtik ama bizim elimizde var falan diye bize ora, oral olan olmadı. Demek ki bizden istemiyorlar herhalde. E, ayrıyeten bugün daha demin babamla konuştum. Belçika'da da bugün e, devlet açıklama yapmış. Saat on ikiden sonra bütün dükkanlar ofisle kapanacak. Yani açık olan hiçbir yer kalmayacak. Bizim burada daha öyle bir şey yok. Ee, burada her şey devam ediyor daha. Ee, tabii millet dışarıya çıkmıyor belli bir saatten sonra. O kendi ön, aldıkları önlem ama devletin yapmış olduğu hiçbir şey yok daha burada. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Biraz sonra dükkanın önüne bakalım orada durumlar ne. Orada normalde çok yoğun olan bir cadde ama herhalde hiç kimse geçmez sanırım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ee, neydi? Bura Kruiskade'dan sonra Midland, Vierambacht. Burada bayağı bir kalabalık çarşı caddesi ama gördüğünüz gibi burada da herkes kapalı. Tek tük insan var sokakta. Millet ciddiyeti anladı burada. Tabii biz de şaka yapıyoruz ara sıra ama biz de hani farkındayız ama hani bir tek bu virüs için bu kadar önlem almam, almamamız lazım. Yani her türlü şey için önlem almamız lazım. Bu bir tek bugün için geçerli değil. Ben sadece bugün günümüzde bu var diye millet böyle şaha kalktı, ayağa kalktı. Onun için <laughs> şakalaşıyoruz ama gerçekten ortada bir ciddi bir durum var. Önlem almamız gerekiyor. Herkes önlemini alıyor ama devlet daha hala önlem almıyor ya da kendine göre önlem alıyor. Mesela doksan üç milyar bütçeleri varmış ama şirket sahiplerine, mülkiyet sahiplerine hiçbir şey vermiyorlar ya da hiçbir şekilde yardım dağıtmıyorlar. Bu benim ilgimi çekiyor.
Ama hakkımızda hayırlısı ya. Allah büyük. Arkadaşlar Allah büyük. Allah'tan umut kesilmez. O yüzden hakkımızda hayırlısı. Evet arkadaşlar, biz dükkanı açtık ama herhalde yakında kapatacağız. Yani iki üç gün falan sürer. iki üç gün sonra burada da artık dışarı çıkma yasağı gelir gibime geliyor. Şimdi dükkan açık ama hiç gelen giden yok. Hani dedik lazım olan son insanların ihtiyaçlarını giderelim diye. Ama bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi saat on ikiye doğru yaklaşıyor burada ve her yer daha sessiz sakin. Hakkımızda hayırlısı.